Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Allah'ım sen bizi profların gazabından, doçentlerin azabından, asistanların havasından, aile baskısından koru ya Rabbim.
Amin.
Final ve vize belasından, büte kalmaktan, seneye almaktan, yüz alınca nazardan, sabahları erken kalkmaktan koru ya Rabbi.
Amin.
Kitapların çokluğundan, derslerin aşırı zorluğundan, çok yazıp çok not tutmaktan, hocaların verdiği az notlardan koru ya Rabbi.
Amin.
Kopya çekerken yakalanmaktan, sınavdan kopya vermeyen arkadaşlar ve bu zor üniversite hayatından koru ve muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Burada amin diyen öğrencilere sınavlarda A almayı, alttan kalmamayı, üstten ders almayı, hemen mezun olmayı nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Yan gelip yatmayı, zorlanmadan sınavları vermeyi, sınavlarda sağlam kopyayı nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Hocalarla iyi anlaşmayı, iyi veren hocalara bölüm başkanlığı, kötü veren hocalara emekli dosyası nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
El Fatiha.